Karşımda 4-5 kişilik bir çocuk grubu geliyor. En büyüğü 10 yaşlarında diyelim, 10-12 yaşlarında. Yanında da 7-8 yaşlarında çocuklar var. Açmışlar müziğin sesini, yüksek sesle müzik dinliyorlar. Yanından geçerken bana ne diyorlar biliyor musun? Dayı pavyona gidiyoruz, sen de gelsene. Bana öyle diyor. La havle ve la kuvvete illa billah. Ya bu çocuklara bir şey vermiyor musunuz siz ya? Dayı diyor bana, pavyona gidiyoruz, sen de gelsene diyor bana. Şok oldum, ne diyeceğimi şaşırdım. <laughs> Ne diyeyim ya? Hep bana denk geliyor, bilmiyorum size denk geldim böyle hadiseler de. Ya bunlar bize rast gelen örnekler yani. Bunun gibi niceleri var. Şimdi bu çocuk anasına babasına ne hayır edecek, topluma ne hayır olacak bu çocukların? O yüzden ciddi manada bir eğitimden geçmesi lazım. Bu toplumun düzeltilmesi lazım. Yoksa gidişat hiç iyi değil. Bu sadece genç kızlar, erkekler veya çocuklar üzerinden mi? Esnafta da ciddi manada sıkıntılar var.